AK Parti niye geldi? Ne yapacak şimdi? Doları bugün gördün mü? Bak git bak.
Ben de onu konuşuyorum ablacığım. Kendi vatandaşına diyorum yardım etmiyor. Yabancılara yardım ediyor. Köprü yaptı.
Sen oyunu kime verdin? Oyunu
Niye verdim? Niye verdim?
Dolar kaç lira şimdi?
Şunu da söyleyeyim abi. Dedi belki
Ablacığım soruna cevap veriyor.
ben verdim oyumu, tamam doğru. Ama niye verdim dedi, belki hani aklı başına gelir diye.
Erdoğan %52 oy aldı. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Erdoğan aldı almasını aldı da oyu kazandı yani bu seçimi de. Yani bu şimdi Erdoğan'a buradan sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, madem her seçimi kazanıyorsun, her seçimi alıyorsun. Bu sokakta yani yol yapacağına, köprü yapacağına insanlara yardım et, anladın mı? Buradan sana özellikle sesleniyorum insanlara, yani bu sokakta kalan insanlar var, bir ton insan var, onlara yardım etsin. Yani buradan kendisine sesleniyorum özellikle.
Siz kime verdiniz?
Oyum yine ona gitti sonuçta neticede, yani ona gitti tabii ki de. Burada Erdoğan'a sesleniyorum özellikle. Yani yol yapacağına, köprü yapacağına bu sokakta kalan insanlara yardım etsin, anladın mı?
Yani
Yani bu
yabancıların derdiyle uğraşacağına biraz da kendi halkının derdiyle uğraşsın. Şimdi ben Erdoğan'ı seviyor muyum? Evet seviyorum ama bazı konularda Erdoğan'ın hatasını ben görüyorum. Ya
Kime verdiniz peki?
ben AK Parti'ye verdim. Yalan söylemeyeyim.
Ama hataları var.
Ama hataları var. Şu an mesela diyelim Afganlısı var, Suriyelisi var, Pakistanlısı var. Onlara yardım edeceğine, köprü, yol yapacağına biraz da gel kendi vatandaşının derdine bak, yabancılar derdine bakma. Sadece onların derdine değil. Onların derdine bakıyorsan kendi vatandaşı derdine de bakacaksın ki vatandaşı seni sevebilsin. Bak mesela Kürtler var. Ben de Kürdüm. Kürtler neden Erdoğan'ı sevmiyor? Erdoğan'ın şeyine bak, Erdoğan onun çarelerine bakmıyor. Ya buradan Cumhurbaşkanı'na tek diyeceğim, sen Cumhurbaşkanı oldun tamam, seni olmanı istiyorduk ama ve lakin sen yabancıların derdini halledeceğine biraz gel de insanca mertçe gel de kendi vatandaşın derdine bak. Bugün gidiyorum bakkala 2 liralık şey olmuş 50 lira. Bu Allah'tan zeva mı?
Soracaklar o zaman niye verdin Erdoğan'a diyecekler.
Tamam ben verdim. Belki Erdoğan belki Erdoğan hatasını anlar diye.
21 yıldır iktidarda diyecekler.
Ya bu sene hatasını belki anlar diye verdim ben.
Peki karşı tarafta da Kılıçdaroğlu ben gelirsem Suriyelilere göndereceğim dedi.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Kılıçdaroğlu'nun bir dediği bir dediği tutmuyor. Kılıçdaroğlu zaten başa gelseydi dünyanın sonu gelmiş demekti. Herkes oturdu.
Allah inşallah bu ülkeyi daha beter etsin.
Niye abla?
Ha?
Niye abla?
İşte öyle. Başka hiçbir şey demiyorum ki. Kimse aç değil bu ülkede.
Hayır hiç.
Aç değilim abi.
Ha, aç değil, ben aç değilim. Kiramı veriyorum çok şükür. Her şeyimi de veriyorum. Erdoğan Erdoğan dediler, versinler, alın size Erdoğan. Buyurun.
Ablam siz kime verdiniz?
Ben hiç kimseye vermedim. Ben oy kullanmıyorum.
Kullanmadınız nasıl? Niye isyan ediyorsunuz?
Vermiş.
Niye isyan ediyorsunuz abla?
İsyan ederim, bu gençlere yazık.
Oy kullanmadınız abla.
Bu gençlere yazık günah. Anlatabildim mi? Bu gençlere yazık.
Ablacığım, gençleri düşünüyorsan oy kullansaydın diyorlar abla.
Bak benim çorum çocuğum da yok.
Evet.
Ne çorum var ne çocuğum var. Arkamda ağlayacak, eteğimi tutacak kimse de yok.
Evet.
Hiç kimse de yok, bu gençlere yazık. O kadar diyorum.
Çocuğun olabilirim.
Oylar Kılıçdaroğlu.
Abi şimdi diyor ya Kılıçdaroğlu'nun bir dediği bir detmedi tutmuyor.
Gel kardeşim.
Abi bir örnek verebilir mi ya? Hangi mesela hangi dediği hangisini tutmadı?
De söz verdi. Cumhurbaşkanı olmadan önce diyordu ben size yardım edeceğim, bunu yapacağız, söz verdi. Sözleri dur hani dur ya Cumhurbaşkanı olmadan da dedi ki ben size söz veriyorum. Dedi ben size yardım edeceğim. Bunu halka seslenerek mitingde konuşuyordu. Peki verdiği sözleri niye tutmuyor? Söz nedir?
Çünkü Cumhurbaşkanı olmadı.
Yo söz nedir biliyor musunuz? Söz namustur. Bu sözlerini niye tutmuyor? He, beni bu tanıdık abim sokakta yaşıyor. Hadi Cumhurbaşkanı ona ev versin. Hadi Kılıçdaroğlu ona ev versin.
Kardeşim abin sokakta yaşıyor ya.
Evet.
Neden yaşıyor?
Ya nasıl neden? Hem tamam hem
Ben kullanmadım oy.
AK Parti'ye verdiğiniz için açsınız. AK Parti'ye oy verdiği, işte konuşuyorum. AK Parti'ye verdiğiniz için bu hallerdesiniz. Bak 15 bin lira verecekti emeklilere. 15 bin lira, 15 bine 12'ye böl. Sen ayda 2 kilo, 3 kilo et alacaktın. Ama açsın ve daha beter olun. Beter olun.
Diyor ki mitingde verdiği sözleri tutmadı.
Hak ediyorsun oy. Mitingde verdiği nasıl sözü tutsun ki? Sen Cumhurbaşkanı oldu mu Cumhurbaşkanı? Bak beyninizi çalıştırın, sorgulama yapın. Beyin önemli. Sen sorgulama yapmadığın sürece böyle sürünürsün. Sürünürsün. AK Parti niye geldi? Ne yapacak şimdi? Doları bugün gördün mü? Bak git bak.
tamam ben de onu konuşuyorum ablacığım. Kendi vatandaşına diyorum yardım etmiyor. Yabancılara yardım ediyor. Köprü yaptır.
Sen oyunu kime verdin? Oyunu o AK Parti'ye verdin.
Ben kendime verdim.
O zaman niye oyunu verdin diyorlar.
Niye verdin oyunu?
Ha, niye AK Parti'ye verdin oyunu? Konuş.
İşte ne bileyim.
Yani onun için biz
Belki. Yok niye verdim? Niye verdim?
Dolar kaç lira şimdi?
Şunu da söyleyeyim abi. Dedi belki
Abla Soruna cevap veriyor.
Ben verdim oyumu, tamam doğru. Ama niye verdim dedi, belki hani aklı başına gelir diye.
3 senedir 15 yıl geçmiş. 21 yıldır bak 21 yıldır. Bir saniye.
Var ya, bu gençlere bir ömür borçlusunuz.
Bizler belli bir yaşa geldik. Yazık değil mi bu gençlere ya?
Abicim Erdoğan %52 oy aldı. Ne düşünüyorsunuz?
Siyasete karışmıyorum. Benim siyasetle ilgim yok.
Neye karışıyorsunuz abi?
Hiç kendi halime bakıyorum. Teşekkür.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi çat pat. Herkeste olduğu gibi bizde de. Millete nasılsa bizde de öyle.
Milletin %50'si iyi diyor, %48'i kötü diyor.
Kimisine göre iyi, kimisine göre kötü.
Size nasıl?
He? He, bize göre kötü. He, kiracılara kötü. Yani pazara gidiyoruz kötü, kiracılara kötü. Yani kira ödüyoruz, kirada 1500 liradan 6500 7000 liraya yükselen bir kirada. Maaş ne kadar yükselse zamlar o kadar yükseliyor. Maaş daha cebimize girmeden marketler cebimizde o maaşın farkını alıyor cebimizden.
Nasıl düzelecek abi?
Birisinin elinde bir sihirli değnek olup da gelip sihirli değneği dokundurması lazım. O da nasıl olacak bilmiyorum. Öyle bir inanış yani eskiden öyle derlerdi. Sihirli bir melek gelip de dokundurması lazım. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.